Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi bayramlar diliyorum. Bugün sizinle beraber satrançta fedalara bakacağız. Satrançta iki tip feda var arkadaşlar. Birincisi pozisyonel feda, ikincisi taktiksel feda. Taktiksel fedalar daha çok şöyle fedalar. Ben bir alet feda diyorum ve 3 hamle sonra, 5 hamle sonra veya 10 hamle sonra buna karşı bir kazanç elde ediyorum. Yani aslında kaz gelecek yerden tavuk esirgemiyorum. Net olarak taktik hesaplamanız gerekiyor. Ama pozisyonel fedalar çok daha zor. Çünkü pozisyonel feda ise daha çok şöyle fedalar. Bir şey feda diyorum ama gerçekten uzun vadede o fedadan faydalanıp faydalanmayacağım net değil. Bu daha çok ustalık gerektiriyor. Bu nedenle aslında usta olmak için bu iki tip feda şeklinde çok iyi bilmeniz, çok iyi özümsemeniz ve oyun içlerinde ne tür feda yapabileceğinizi hissetmeniz lazım. Tabii ki bununla ilgili de temel fikirler, bunun bir mantığı ve bazı patern diyeyim ya da bazı ne diyeyim yapılar var. Bunları az çok bilmeniz gerekiyor. Hadi gelin laf uzatmadan arkadaşlar bugün sizlere satrançta feda nasıl yapılır, ne tür fedalar vardır göstereyim, beraber bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk örneğimizde materyal yani alet kazancı için feda nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bu tür fedalar çok tipiktir. Biz daha değerli bir aletimizi geçici bir süreliğine rakip aletle değişir ama daha büyük kazanç elde ederiz. Bu örnekte siyahların kalesi gördüğünüz gibi file bakıyor. Siyahlar fili alıyorlar. Gördüğünüz gibi siyahlar kale aslında filden daha değerli ama geçici olarak kalesini veriyorlar bunun için. Neden? Şu anda göreceğiniz hamle nedeniyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fil H6 şişi attı ve siyahlar beyazın yapabileceği bir şey yok. Şahı kaçtan da gördüğünüz üzere kaleyi de aldı. Yani aslına bakacak olursanız tam olarak bir fil kazandı siyahlar. Bu şekilde fedalara biz taktiksel alet kazancı için, materyal kazancı için yapılan fedalar diyoruz. Şimdi ikinci feda tipimize gelelim. İkinci feda tipimiz arkadaşlar bu konumda göstereceğim şimdi. Rakip şahın savunma pozisyonunu bir miktar açarak rakip şahı daha savunmasız hale getirmek için yapılan fedalar. Burada sıra beyazlarda. Beyaz gördüğünüz gibi fil rakip şahın G8'e gitmesini engelliyor. Bunu görerekten, bundan faydalanaraktan şöyle bir feda gerçekleştiriyor. At G6 şah. Çok güzel bir feda arkadaşlar. Neden? Çünkü şah G8 karesine biraz önceki nedenden dolayı fil tutuyor, gidemez. Yapabileceği herhangi bir hamle yok siyahın. Atı almak zorunda ve bu hamleden sonra da vezir H3 şah ve gördüğünüz gibi siyahlar mat oluyor. Çünkü bu vezir herhangi bir şekilde ortadan kaldıramaz ve şahın önünde kapatamaz. Bu tür fedalara da biz şahı savunmasız hale getirmek için yapılan fedalar diyoruz. Üçüncü, bu da taktiksel bir feda, kısa vadeli. Üçüncü taktiksel, yani yine çok uzun vadeli olmayan kısa vadeli ve net görebileceğimiz fedalardan biri de şahın savunma yapısını parçalayan, bozan fedalar. Şimdi burada siyah beyaza çok ciddi bir şekilde yükleniyor. Gördüğünüz gibi vezir dibinde, kale şaha bakıyor. Siyah bütün bunları görerekten, bu şu piyonun da açmazda olduğunu görerekten çok güzel bir feda silsilesiyle rakip şahı perişan ediyor. Kale G3 ünlemli bir hamle. Neden? Çünkü bu piyon açmazda olduğu için mecburen H piyonuyla alacak beyaz ve vezir G3 şah. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar piyon açmaz olduğu için şah H3 zorunlu, başka hamle yok ve burada kale H8 şah. Gördüğünüz gibi neredeyse mat sayılır ama beyazın son bir kalenin önünü kapatma hamlesi var ve bundan sonra kale H6 mat. Bu da arkadaşlar rakip şahın önünü dağıtmaya yönelik bir feda. Şimdi gelin dördüncü taktiksel feda tipimize bakalım. Bu fedayı da arkadaşlar şöyle adlandırıyoruz. Kare boşaltmak için yapılan feda. Yani biz fedayı kendi aletlerimize uygun bir kareyi boşaltmak için yapıyoruz. Buradan neyi kastettiğimi şimdi göstereyim. Yine konuma baktığımız zaman beyazın gördüğünüz gibi aletleri siyah şaha iyi bir şekilde konumlanmış durumda. Aslında bakacak olursam bu at burada olmasa vezir H7 gördüğünüz gibi siyah şahı mat ediyor. Neden? Çünkü siyah şah A3'teki fil yüzünden F8'e gidemez. Beyaz bunu görerekten atı buradan çekerek kare boşaltma fedası yapıyor. Yani at F6 şah. Şimdi şahın gidebileceği hiçbir yer yok. Bütün yerler tutulu. Ve bu nedenle at almak zorunda. At aldığı zaman da gördüğünüz gibi at H7 karesini boşalttı ve mat. Şimdi gelin 5. tip fedamıza bakalım. 5. tip fedamız arkadaşlar tempo kazanma fedası. Yani aletlerimizi tamamen tempo kazanmak için feda ediyoruz. Bu konumda gördüğünüz gibi siyahın şahı aslında sıkışmış bir durumda. Kale hattı tutmuş durumda. Piyon şu an kaçış kalelerini tutmuş durumda. Şöyle bir hayal kurun arkadaşlar. Buradaki D1'deki veziri ben tahtada direkt satranç kurallarını ihlal ederek alıp şu H7 karesine koysam mat, değil mi? Ve vezir buraya koyduğum anda gördüğünüz gibi şu an kaçabilecek F7 karesi yok ve mat oluyor. Ama şu anda direkt vezir buradan gelip buradan gelip şu şekilde H7 karesine koyamadığım için ne yapmam lazım? Bir şekilde bunu başarabiliyorsam başarmam lazım ki evet bu konuda bunu başarabiliyoruz. Kaleleri feda ederek tempo kazanıyoruz. Birinci hamlemiz, eğer gördüyseniz tebrikler, kale H8 bir tempo fedası. Şah almak zorunda, yapabileceği hiçbir şey yok. Kale H1 şah. Şimdi şahın yapabileceği bir şey yok. Geri G8'e kaçacak. Kale H8 ikinci tempo fedası. Şah H8 ve bütün fedalar arkadaşlar vezir H1'e çekebilmek için vezir H1 şah, şah G8 ve vezir H7 mat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tür fedalara da tempo fedası deniyor. Arkadaşlar taktiksel fedalar bu şekilde. Taktiksel fedalar dediğim gibi kısa vadeli materyal alet kazanmak için, rakip şahı zayıflatmak, rakip şahı mat etmek için vesaire tarzı fedalardır ve taktiksel olarak hesaplamanız gerekir. Daha kolay yapması ama pozisyonel fedalar daha çok ustalık gerekir ki şimdi hadi gelin pozisyonel fedalara bakalım.
Birinci pozisyonel feda örneğimizde arkadaşlar sıra beyazlarda, konuma bir bakın. Siyahların da beyazların da materyal dengesi eşit, piyon sayıları, figür sayıları eşit. Beyazlar atı B5'e oynayarak siyahı tehdit ediyorlar. Diyorlar ki ben atını alacağım, sen piyonunu aldığın zaman filli alarak bir piyon kazanacağım. Şu anda bu beyazların tehdidi. Siyahlar atı almış ve beyazlar da CB5 ile piyonunu alıyorlar. Şimdi bu konum önemli. Bu konumda etkili bir pozisyonel feda göstereceğim size arkadaşlar. Aslında düşünebilirsiniz ben göstermeden önce. Şimdi burada konumu inceleyecek olursak beyazın aletleri daha iyi çünkü filleri daha iyi. Gördüğünüz gibi bu filin önü açık. Herhangi bir yere gidebilir. Diğer filin önü yine C4'e çok güzel bir kare yerleşebilir. Beyazın filleri daha aktif. Şimdi siyahın fillerine bakalım. Siyahın filleri ise bu fil E5 piyonu yüzünden kendi fili adeta ölü, bir etkinlik gösteremiyor. Kendi piyonu önünü kapatmış durumda. Bu filin de oyuna nasıl gireceği şu an için aslında evet B6 fil B7 ile girer gibi görünüyor ama bu da çok kolay değil. Çünkü D2 veziri D7 karesine bakıyor. Yani kısacası siyahın konumu bayağı bir sıkışık. Filleri oyuna nasıl gireceği çok belli değil. Burada siyah mükemmel bir pozisyonel feda ile arkadaşlar oyunu açarak fillerini aktive ediyor ve hamleyi gösteriyorum. Mükemmel bir hamle arkadaşlar, D5. Çift ünlem. Neden? Çünkü bu tür fedaları amatörler genellikle göremez. Ustalar ama bu fedaları yapabilirler. Nedeni şu. Gördüğünüz gibi resmen piyonu bedava veriyoruz. Ve beyazlar piyonu aldığı anda arkadaşlar gördüğünüz gibi filimin önü açıldı. Fili ister F5'e gelirim, ister G4'e gelirim, ister sen D7'ye gelirim. Bu filmin önü açıldı ve uygun bir anda E4 sürerek artık bu filmin önünü açtım. Ama burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada taktiksel hamleler çok önemli değil arkadaşlar. Mentaliteyi anlamanız lazım. Burada siyahlar gördüğünüz üzere bir piyon karşılıksız verdi. Bu piyonu nasıl alacağı belli değil. Bir piyon geri düştü. Ama dediğim gibi çok güzel bir pozisyonel üstünlük elde etti ki bu oyun, bu gerçek bir oyun, bu oyunu siyahlar kazanmış arkadaşlar. Dediğim gibi bu tür fedaları ustalaştıkça görebileceksiniz. Şimdi gelin ikinci pozisyonel fedamıza bakalım. Bu pozisyonel feda arkadaşlar bir oyun. Hızlıca oyuna hemen hamlelerine. Sicilya açılışı. Bu hamleler çok önemli değil. Önemli olan biz uygun konuma gelelim. Fedanın olduğu kısmını göstermek istiyorum. Sicilya savunması, ters tarafa roklar atıldı. Siyah beyazın şahı vezir kanadında, siyah da şah kanadına rok atacak. Ve klasik bir Sicilya konumu. Burada siyahlarla Kasparov oynuyor. Beyazlarla pardon tam olarak oyun değil bu. Burada önemli olan dediğim gibi fedanın mentalitesi. Burada beyazlar fil D3 oynadıktan sonra arkadaşlar yine siyahlarla oynayan kişi Pozisyonu derinlemesine anladığı için çok güzel bir pozisyonel feda yapıyor ve kaleyle C3'teki ata vuruyor. Çok güzel bir feda arkadaşlar. Nedeni şu. Şimdi evet kale attan daha değerli ama bu fedayla beyaz şahın konumunu bozuyor siyahlar ve BC3. Şimdi gördüğünüz gibi beyaz şahın konumunda delikler oluştu. C3 piyonu zayıf ve siyahın atak şansları oluştu. Çünkü beyaz da siyaha buradan atak yapmaya çalışacak. Şimdi oyun nasıl devam edebilir? Bakalım vezir C7 ile hemen şimdi siyahlar piyona basıyor. At E2 ile beyazlar korumuş. Piyonu pardon at E2 file 7 siyahlar şimdi gelişimine devam ediyor. G5'te beyazlar da siyaha saldırmaya çalışıyor. Rok H4 at A3'te şimdi bir kere daha siyahlar piyona basıyor. Fil D2 ile bir kere daha siyahlar piyonu korumuş. E5 şimdi siyahlar gördüğünüz gibi bu filin önünü açtı ve aynı zamanda vezirini de bu hatta isterse herhangi bir yere gelebilir. Siyahlar baskıyı azaltmak için, çünkü materyal olarak önde, materyal olarak önde olduğu için değişim işine gelir. Vezirleri takas etmek istiyor. Tabii ki siyahlar bunu istemediği için fil D6 ile vezire basmış. Vezir tekrar burada H3'e kaçıyor. Vezir C5 belki buradan mat edebilir. H5 ile beyazlar da piyonunu ilerleyerek o da diyor ki sen bana saldırırsan ben de sana saldırırım. Bir sonraki hamlede G6 sürebilir. Burada şimdi siyahlar file 5 ile bu piyona bir kere daha, pardon, bu piyona bir kere daha yükleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi G6, beyazlar da siyah saldırmaya çalışıyor. Evet, vezir A3 şimdi mat edeceğim diyor seni siyahlar. Fil C1 ile B2 noktasını tutuyor. At C3 şah. At almak zorunda, yoksa şah A1'den sonra mat var. At C3, vezir C3 ve mata çare yok. Fil B2 gelirse de buradan mat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çok taktiksel hamlelere takılmayın. Siyahlar kaleyi feda ettiler. Kalite fedası yaptılar ve gördüğünüz gibi etkin bir şekilde siyah şahın savunma yapısını bozup mata gittiler. Burada görmeniz gereken şey bu. Son pozisyonel fedamıza bakalım arkadaşlar. Bu da tipik. Bazı konumlarda da rakibin herhangi bir kısımdaki piyonlarını bozmak için biz direkt piyonumuzu feda edebiliriz arkadaşlar. Bu konumda da siyahlar gördüğünüz gibi piyon sayısı eşit, materyal dengesi eşit. Siyahlar çok güzel bir pozisyonel feda yapıyorlar ve E3. Arkadaşlar bu çok güzel bir hamle. Nedeni şu. Şimdi beyazları zor bir durum bekliyor. Eğer atıyorum atı birinci konumda E3 ile piyon alabilirler. Gördüğünüz gibi siyahlar materyal olarak öne geçti ama piyon yapısı dağıldı. Piyonu almasa, atıyorum atla B3'e gelse bu durumda da Siyahlar F2 piyonu aldığında E2 piyonu yalnız kalacak. Bu da gördüğünüz gibi bir pozisyonel feda. Dedikten sonra arkadaşlar bugün sizlere taktiksel feda nasıl olur, pozisyonel feda nasıl olur, nelere bakmanız lazım vesaire gibi şeyler anlatmaya çalıştım. Umut ediyorum bu videodan sonra siz de oyunlara bakarken feda nasıl yapılır, taktiksel feda veya pozisyonel feda nedir, bunları daha iyi anladınız ki bu da oyununuzun gelişimine katkı sunacağına eminim dedikten sonra arkadaşlar her zamanki duyurumu yapayım. Lütfen videolarımı beğenerek abone değilseniz de abone olarak bana destek olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.